Binlerce yıllık tarihinde onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış buram buram bir tarih kokan kent. Ünlü seyyah Evliya Çelebi'nin de seyahatnamesinde bahsettiği şehri muazzam tahtı kadim kent Tire. Tire, Beylikler, Osmanlı dönemi ve Cumhuriyet dönemlerinde adından sıkça söz ettirmiş, özellikle Beylikler döneminde başkentlik yapmış bir ilçedir. on beşinci yüzyıl camilerinin ağırlıkta olduğu ilçede merkezde elli altı olmak üzere toplamda yüz otuz adet cami bulunmaktadır. Böylesine güzel bir ilçede görev yapmanın ağır sorumlulukları olduğunun bilincinde olarak iki bin yirmi bir yılı Mart ayında ilçe müftüsü olarak Tire'de göreve başladım. Genç ve dinamik kadromuzla kollarımızı sıvayarak işe koyulduk. Hem coğrafi bölgeyi tanımak ve din görevlisi arkadaşlarımızla birebir tanışmak için ilk olarak ziyaretlere kırsal mahallelerimizden başladık. altmış altı kırsal mahallemizde de bir yandan cami denetimleri yaparken bir yandan da kenti tanıma fırsatı bulduk. Sosyal medyayı etkin şekilde kullanarak özellikle pandemi zamanında camiye gelemeyen vatandaşlarımız için cuma sohbetleri düzenledik. Bunun yanı sıra hafta içi her pazartesi haftanın ayet, hadis ve duası programlarıyla sosyal medyadan vatandaşlarımızla birlikte olduk. Kandil ve özel günlerde sosyal medya hesaplarımızdan programlar düzenleyerek bu programları yerel medya ile işbirliği içerisinde tüm kitlelere ulaştırmaya çalıştık. Özellikle pandemi döneminde camilerin açık olduğu zamanlarda cami denetimlerini sıklaştırarak hijyen açısından camilerimizi denetledik. Tire'de atalarımızdan bizlere miras kalan özellikle on beşinci yüzyıl eserlerine sahip çıkarak bu eserlerin korunması için elimizden gelen çabayı gösterdik. Ramazan ayında iftar sonrası sosyal medyadan her gün vatandaşlarımıza Ramazan Sohbetleri başlıklı programı sunduk. Zamanla yıpranan camilerimiz için harekete geçerek hayırsever vatandaşlarımızla birlikte camilerimizin onarım işlerini gerçekleştirdik. Cuma vaazlarımızda namazımızı merkez ve kırsal mahalleler olmak üzere değişik camilerde kılarak buralarda sosyal medyayı da kullanarak vaazlarımızı tüm ilçe geneline yaydık. Cennetin ayaklarının altına serildiği Anneler Günü'nde özel bir program hazırlayarak şehit annemizi ziyaret ettik. Bayramların öncesinde bayram özel programları hazırlayarak soru cevap şeklinde sosyal medyadan vatandaşlara seslendik.
Kurban Bayramı öncesi vakfımız bünyesinde kurban bağışları için çalışmalar düzenledik. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı sık sık ziyaret ederek onlarla sohbet edip ikramlarda bulunduk. Sosyal sorumluluk projeleri düzenleyerek Ramazan ayında hayırsever vatandaşlarımızın da desteklerini arkamıza alarak mahalle bakkallarını gezerek veresiye defterlerinde borcu olan vatandaşlarımızın borçlarını ödedik. Veren elle alan eli buluşturduk. Ramazan ayında vakfımız bünyesinde personelimizle birlikte üç yüz adet yardım kolisini adreslere ulaştırdık. Kandil günlerinde düzenlediğimiz cami programlarını vatandaşlarımıza da sosyal medya üzerinden duyurarak programları canlı yayınladık.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Ezan okuma ve Kur'an okuma yarışmaları düzenleyerek ilçemizi dışarıda temsil edip derecelerle ilçemize döndük.
الله أكبر الله أكبر.
Yaz Kur'an kurslarımızı ziyaret ederek derslere katılıp yavrularımızla sohbet edip onlara hediyeler verdik. Mevlid-i Nebi haftasını özel etkinliklerle kutladık. Sosyal medyadan yaptığımız programların yanı sıra ilçe merkezinde bin adet gül dağıttık. Emekli olan din görevlilerimizi unutmadık. Düzenlediğimiz bir yemek organizasyonuyla onlarla buluşarak hasbihal ettik. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın düzenlediği Okuyorum projesini Tire'den din görevlisi arkadaşlarımızla bir araya gelerek uyguladık. İzmir İl Müftülüğümüzün bütün ilçelerde dönüşümlü olarak yürüttüğü kesintisiz Kur'an tilaveti uygulamasını Tire Lütfü Paşa Camii'nde başlatarak bir ay boyunca kesintisiz Kur'an tilaveti yaptık. Sabah namazı buluşmalarımızı farklı camilerde cemaatimizle gerçekleştirmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi ikide yeni yılın ilk sabah namazında vatandaşlarımızla sabah namazında buluşup ellerimizi semaya kaldırıp dua ettik. Namaz sonrası vatandaşlarımıza çorba ikramında bulunduk. Vakfımız ve hayırsever vatandaşlarımızın desteğiyle cami ve Kur'an kursu tadilatlarımıza devam ediyoruz. Fatma Sermin Kirazoğlu dört altı yaş Kur'an kursu geleceğimizin teminatı çocuklarımız için hizmet vermeye devam ediyor. Tire Müftülüğü bünyesinde resmi olarak hizmet veren dört altı yaş Kur'an kurslarında Kur'an eğitiminin yanında okul öncesi eğitimler ve değerler eğitimi veriliyor. Alanında uzman eğitmenlerimizle birlikte çocuklarımız son derece konforlu sınıflarda hem eğleniyor hem de öğreniyor. Gelecek nesillerimiz emin ellerde. Geleceğimizin teminatı yavrularımız için dört altı yaş Kur'an kurslarına önem verdik. Onları sık sık ziyaret edip onlarla sohbet ettik. Tire Müftülüğü olarak ilçemizde çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böylesine güzel bir kentte görev yapmanın sorumluluğunu omuzlarımızda hissediyor ve mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmalarımızı sürdürüyoruz.